Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Genaral Mobil G M sekiz cihazımızın unutulan ekran şifresini kıracağız. Cihazımızın hani ekran şifresini bilmediğimiz için cihazın içine ulaşamıyoruz. Bazen doğru şifreye girsek bile cihaz kabul etmiyor. Şimdi ilk öncelikle cihazı açma kapama tuşuyla kapatıyoruz. Şimdi şu moddan çıksın bir. Evet, burada cihazımızı ilk öncelikle kapatıyoruz. Cihazımız sildikten sonra, kapandıktan sonra açma kapama tuşu ve cihazımızın yükseltme tuşuna basılı tutuyoruz her ikisine beraber. Bakın burada.
Ses açma kısma tuşu.
Bakın burada görüyorsunuz. Ve bu yazı geldikten sonra elimi açma kapamadan çekiyorum. Ve direkt recovery moda girdim, sıfırlama moduna. Bu işlemde cihazımızın içindeki tüm veri, resimli olsun, bilgiler olsun, her şey silinecektir. Bunun bilgisini vereyim. Açma kapama tuşuyla onayını veriyoruz. Alt sıradan factory reset'e geliyoruz. Burada aşağı iniyoruz. Yes'e basıyoruz. Ben göstereyim buradan size de. Şu an cihazımız içindeki her şeyi siliyor. Bakın gördüğünüz hepsini şu an komple olarak sildi. Açma kapama tuşuyla onayımızı veriyoruz. Şu an cihazımız sıfırlanıyor. Açılmasını bekliyoruz. Cihazımız açılsın, kurulumunu da yapalım şimdi hemen.